Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir aracı daha Allah'ın izniyle bitirip müşteriye teslim etmek için temizlemeye vermiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi bu araçta bu şekil farklı bir tavan sistemi uyguladım. Yine kapımızda sinekliğimiz mevcut ve camlarda olduğu gibi sineklik perde var. Ayrıyetten zaten göstereyim. Masamız ve televizyon, aracımız Peugeot'dur. Yine tavanda sinekliğimiz mevcut. Dolaplarımız. Orada farklı bir şeyler yaptık. İstenildiği zaman bu şekil kullanılıp ve bunu da ittirerek daha rahat bir alan oluşturabilmek için bu şekil bir yine elektrik panomuz olduğu yerde mevcut. Görmüş olduğunuz gibi kapı girişimizde bir sinekliğimiz mevcut. Ve yine evinin olduğu yerde gördüğünüz gibi kapımız açık gene her türlü sinekten, haşeradan korunabilmek için. Gördüğünüz gibi kapımızda da aynı zamanda hem sinekliğimiz hem de güneşliğimiz mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi yine 3 tane çekmecemiz mevcut. Bunda boy dolap kullandık. Görmüş olduğunuz gibi evimizin üstünde bir dolabımız mevcut. Çift dolap bulunmakta. Tuvaletimiz gene ve havalandırmamız.
Buzdolabımızın yanında boy dolabımız iki tane mevcut. Evet, aynı zamanda görmüş olduğumuz masa indiği zaman yatak olabilmesi için mevcut ayaklarımız burada var. Altına demonteli. Arkada oluşturduğumuz şöyle bir perdelikli. Gene sinekliğimiz mevcut tavanımızda. Ve yatak altında da aynı şekil bir tane saklama alanımız mevcuttur. Ve olmazsa olmazı Türk bayrağımız, al yıldızımız. Kullanıcımıza hayırlı uğurlu olsun diyelim.